Aşağıda ABCD dik yamuğu verilmiştir. AB uzunluğu 12 cm, AD uzunluğu 10 cm ve DC uzunluğu 13 cm olarak verilmiş. Buna göre BC'nin uzunluğu kaç santimetredir diye soruluyor. Yani buradaki dik yamuğun BC kenarı ne kadardır diye sorulmuş. D noktasından BC kenarına bir yükseklik indirirsek burada 10 cm, karşısı da 10 cm olacaktır. 12 santimetrenin karşısını da 12 santimetre olarak aldığımızda burada bir üçgen oluşmuş oldu. Şimdi buradaki üçgen de özel bir üçgen. Çünkü 12 santimetre ve 13 santimetreyi görüyoruz. Aynı zamanda 13 santimetre de 90 derecenin karşısında bulunuyor. Şimdi burada 5, 12, 13 özel üçgenini hatırlayarak dik kenarlardan diğerinin de 5 santimetre olacağını söyleyebiliyoruz. BC'nin uzunluğunu artık hesaplayabiliriz. Yani 10 santimetre ile 5 santimetreyi topladığımızda 15 santimetre olarak bulmuş olacağız. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.